Şu anda Jomtien sahil yolundayım. Saat 1'e geliyor. Sabah yağmur yağdı. O yüzden de insanlar pek yok dışarıda ama bu koronavirüsten dolayı zaten sahiller falan bomboş. Kumsal köpeklere kalmış durumda. Bu yürüdüğüm yolda bir şeyler yiyip içmenin cezası 100.000 baht. Yaklaşık 3000 dolar. Bu koronadan önce bu yol boyunca her 3-5 metrede birileri oturup piknik yapardı. O alışkanlığı bitirmek üzere yüksek bir ceza koymuşlar. Aslında plajı kullanmak da yasak ama insanlar pek dinlemiyorlar. İnternette plajda yakalandığı için ceza kesilenleri okuyoruz. Hatta bu Songkaew denen tuktuklar bile müşteri olmadığı için burada beklemedeler.
Öğlen saati olmasına rağmen şu anda Jomtien sahil yolu boş denebilecek kadar tenha. Normal zamanda burası şu saatlerde epey yoğun olmalıydı.